Şimdi e, Çimkent'i geziyoruz. Sağ olsun burada e, Erali abi bize yardımcı oluyor.
Sayram.
Onunla beraber geziyoruz. İbrahim Ata dedi mi abi? İbrahim Ata.
Ha, İbrahim Ata. Sayram, Sayram şehrinde, Eskişehir Sayram, orada İbrahim Ata var, evliya. Bizneske yakın o şeyler yaptı da.
Hı. Herkes kendi çalışıyor.
Herkes kendi kendine çalışıyor, herkes kendisi şirket açıyor, kendisi çalışıyor, kendisi yapıyor.
Peki eskiler, eski yaşlılar, atalar şu an istiyor mu, seviyor mu sosyal şeyi?
Ha. Atalar seviyor.
Yani eski sosyalizmi.
Sevenler de var, sevmeyenler de var. Ama bizim Kazaklar Rusya, Sovyet Birliği'nin bu kırk beşinci yıl soğuş oldu ya, kırk bir kırk beş savaş oldu ya.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra Kazaklar iyi normal yaşadı. Ona kadar Kazaklarga iyilik göstermedi Ruslar. Kazaklar hep öldürdü, soktu, attı, astı. Bizim Kazakların içinde en kafası büyük, kafası çok iyi çalışan Kazaklar çok olmuş. Bizim yerimiz de çok, baylığımız da çok, her şey çok. Kazaklar kurtmak oldu onların politikası.
Ha.
Onun için Kazaklar da öyle yaptı, böyle yaptı. Kazaklar kurtulup tavsılarken, biterken savaş oldu. Durdurdu da savaşa gönderdi de hepsini. Kazak'ta da Özbek'te de hepsini savaşa gönderdi. Ama Kazak'ın hep erkekleri oraya gidip savaştan aldı. Rusya'nı kaldırdı. Germanya'nın, Almanya'nı uttu.
Almanya daha iyi.
Almanya'nı aldı. Almanya'da Reichstag'ın Reichstag'ın başına şey, bizim Rusya'nın şeyi var ya, bayrağı.
Evet.
Onu bizim babamız koydu. Koşkarbay, Rahimcan Koşkarbayev.
Sizin, sizin sayenizde kazandılar yani.
Muhammed Han. Ya bizim sayemizde kazandı.
Mahmut Han Baba.
Bu buraya da söyleyebilirim biraz tarihten.
<laughs> Aynen aldım.
<laughs>
Açtı zaten.
Çimkent'te İbrahim Ata Hazretleri'nin babasının türbesine geldik. Önce şöyle bir adet var burada tabi. Önce büyüklerin mezarına gidiliyor, sonra diğer küçüklerin mezarına gidiliyormuş. Şimdi sağ olsun rehber abi de bizi birli babasının mezarına getirdi. Ondan sonra da İbrahim Ata'nın mezarına gideceğiz burada. Türbenin girişi de bu şekilde. Burası Çimkent'ten yaklaşık bir e, dört beş kilometre biraz daha yukarı kısımda, yani köy kısmında kalıyor. Burası zaten böyle bir mahalle tarzında bir yer.
Girişte şöyle deve resmi var. Evet, türbesi de burası, mezarı.
Kur'an okumak için böyle yapmış da Kur'an.
Büyük de bir mezar. Burası Kur'an okumak içinmiş. Türbenin dışı böyle. Şimdi ise İbrahim Ata'nın türbesine geldik. Burası da e, babasının hemen mezarının on metre ilerisinde kalıyor. Şurada türbenin girişi.
Abi onuncu, on birinci asır. onuncu, on birinci asır. İbrahim Ata onuncu, on birinci asır yazmış Sayram.
Şuradaki şey ne abi? Yazıda ne yazıyor?
Burada İbrahim Ata kesenesi, ulu уағызшы, сопы, Қожа Ахмет Яссауидің әкесінің кесенесі. Бұл Қожа Ахмет Яссауи, Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі. Сурет Қожа Ахмет Яссауидің кесенесін yapmış бірақ aynısı.
Aynısı. Heh. Bu türbeyi yapan
Жетінші ғасыр.
Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesini de yapmış. Yapan kişi.
Evet.
Bunlar o dönemden kalma taşlar mı?
Evet. Evet. O dönemde. On жетінші, он сегізінші ғасыр ғасырда yapılmış. Мемлекет қорғауында.
Yani bu türbenin yapımı mı?
Үкімет түрбенің yapımı он жетінші, он сегізінші ғасырда yapılmış. Bir Allah, Allah'tan başka şey yok, ilah yok.
İlah yok.
Onu anlatmış, onu yazmış. Allah isteğinizi kabul etsin yazmış.
Burası da türbenin girişi. Mimarisi de şöyle.
Biz de şimdi türbenin içine doğru giriyoruz.
Abi Kur'an okuyayım mı? Kendiniz okuyor musunuz?
Aha, oku. Okuyalım bir şeyde.
Tamam. Abi gelsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne. Қонақтары да Түркиядан келген ғалымдар, зерттеушілер біздің ата бабаларымызды көріп, зерттеп, неғып жүр. Бұл қандай әулие бізде?
Е, шырақшы бар, айтып береді ғой іште.
Шырақшы бар ма?
А?
Содан сұраймыз ба?
А, содан сұра, бәрін айтып береді.
Бұл.
Құран оқимыз ба или тек қана историясын айта саламыз ба?
Құран оқи беріңіз. Историясын айтып береміз. Құран оқи аламын ба? Şey, тарихын сөйлейін mi diyor.
Tarihini söylesin, şey yaparız. Okuruz onu biz. Biz okuruz.
Ha, tamam.
Абдул-Азиз баба сегізінші ғасырда Ифтихар шайх деген кісімен мұсылман дінini Арабстаннан сол жерге бірінші әкелген ата осы.
Hı hı. Арабстаннан бізге сегізінші ғасырда ең бірінші әкелген кісі.
Арабстан сегізінші ғасырда иә әкелген кісі Абдул-Азиз, иә, енді баб деген дедушка деген да, иә, сол үшін баб деп қосылады.
Абдулазиз деген баб, иә? Бабамыз ғой.
Бұл жер мұсылман болғаннан кейін Ифтихар шайх Шуға қарап шығып кеткен. Бұл кісі сол жерде қалған.
Hmm.
Типа бұл кісіні енді хакім дейік, сол сияқты қалдырған да бұл жерге.
Hmm.
Сегізінші ғасырда. Енді бұны адамдардың аузында Балагардан Бахауаддин деген аты да бар.
Hmm.
Бұл кісі қырық тоғыз сутка тоқтамайын тек қана Құран оқыған екен.
kırk dokuz sutka to'xtamay Kur'an okudu.
қырық тоғыз сутка, біреуі де тоқсан тоғыз да дейді.
Hmm.
Мен кішісін айтып отырмын, қырық тоғыз деп.
Hmm.
Сонда бұл кісіге бір жамандық келе жатқан болса, бұл кісіге аян болған.
Hmm.
Соны дұға қылып отырғандан кейін адамдардың аузында бұл кісіні Балагардан Бахауаддин деп атаған.
Balagardan Bahavaddin.
Иә, Балагардан Бахауаддин.
Hmm. Сегізінші ғасырда ilk Arabistan'dan ilk buraya bizim dinimizi getiren Müslüman Abdülaziz babamız olmuş sekizinci asırda.
Мұсылман.
İlk buraya Orta Asya,
Orta Asya'ya mı?
Не,
Orta Asya.
Orta Asya dünyasına
Орта Асияға емес, бұл жерге.
Ne?
bu, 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 bu yere
Çimkent'e.
Сайрам.
Sayrama, Sayram,
Özbek, e, Kazak, Sayram.
Иә.
Sayrama buraya getirmiş. Ee, şey o zaman da bu kişi kırk dokuz kırk dokuz sutka, yirmi dört saat, bir sutkada yirmi dört
Сутка.
Hı hı.
saat olsa kırk dokuz sutka tek Kur'an okumuş.
Hı hı. Hı.
Bir yerlerde yazmış doksan dokuz sutka Kur'an okumuş diye yazmış. Ee, şey varmış, bir şey kötü bir şeyler gelirken buna ayan verilmiş.
Hı hı.
Bu biliyormuş, onun için Kur'an okuyormuş, dua, dua yapıyormuş.
Ha.
Bela kurtuluyormuş.
Uzak uzak duruyorsunuz. Aha.
Uzak oluyor. Onu. Onun için halk burada başka da adını adamış. Qanday dediniz?
Балагардан Бахауаддин.
Balagardan Bahavaddin degen at koymuş. Onun için burada halk.
Peki o koyulan ad ne anlama geliyor?
O anlama Allah'tan keyin bu kişi şey biraz şeyleri biliyor, biliyor, Allah'tan yardım istiyor.
Gönderilmiş. Biliyor.
Allah bunun yardımını kabul ediyor. Onun için.
Hmm,
Allah'tan yardım isteyip Kur'an okuyor. Onun için bela yakınlaşmıyor.
anladım.
İbrahim Ata Hoca Ahmet Yassavi'nin babası.
Şu an burada. Evet.
Şu an burada yatan İbrahim Ata Hoca Ahmet Yassavi'nin babası. Hoca Ahmet Yassavi'nin babası, annesi burada. O şimdi gittiği yerimizde kesenesi var ya, onun yukarısında tarla bakmış.
Hı hı. Tamam.
E, tarlada şeyi var, sebzesi var, soğanı var, baş, başka şeyleri bakıyor. Annesi ikisi bak, bakarken Hoca Ahmet Yassavi gelmiş. O zaman sekiz dokuz yaşında, dokuz yaşında olmuş Hoca Ahmet Yassavi. O babasına demiş, baba sen bu e, şeyini dua etsene, bu otlar Çok ol, otlar yok olsun, sebzeler kalsın, büyüsün dep, temizlensin dep öyle dua etsene dese, babası demiş yok oğlum, biz alın terinle çalışmamız lazım. Halal çalışmamız lazım. O öyle olması lazım de, demiş. O zaman şey Hoca Ahmet Yassavi şeyle şapanla böyle yapmış, otlar gitmiş. Tek şey kalmış, sebzeleri kalmış. O zaman babası demiş biz beraber yaşayamayacağız. Yaşamak olmaz. Sen ayrı yaşa, biz ayrı yaşayacağız demiş. Ee, adı ne dediniz şu an? Salahman degen şey var. Taş atan.
Hı hı.
Taş salıyor böyle iple salla sallıyor, atıyor salahman.
Sallayıp atıyor.
Sallıyor. Ondan atacağım, taş nereye var düşecek, orada yaşayacağım demiş de. Taş, taş salmış, böyle atmış. O Türkistan tarafına gitmiş, Yassavi'ye. Yassavi de oraya düşmüş.
Ha, şu an türbesinin olduğu yere.
Ha, evet, oraya.
Tek adam болған степ болған, тек қана сол жерде, сол жерде болған степ.
Tek tek orada hiçbir şey olmamış ama.
Hı hı.
Dümdüz yer olmuş, toprak olmuş. Başka yok, hiçbir şey yok. Oraya düşmüş, oraya gitmiş, oraya orada kalmış Hoca Ahmet Yassavi dokuz yaşında. Oradan kuduk varmış su içerken. Oradan şey İpek yolumuş da şeyler, karavanlar, kervanlar oradan geçiyormuş.
Hı hı.
O hepsi onun yanında kalıp şey su içiyor, onun da yanında kalıyor. Birisi kalıyor, birisi gidiyor, öyle öyle e, Türkistan degen at kalmış. Orada dur, dur, dur. Hepsi dura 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 halk olmuş. Çok halk. Dur, durmuş, durmuş, Durstan olmuş.
Ha, öyle öyle.
Türkistan olmuş.
Türkistan diye kalmış ismi.
Türkistan kalmış. Evet. Onun için orada halk kalmış. Ondan sonra buraya, burada gelirken bu burada Akata dediniz mi? Akata degen ustazı varmış. Hoca Ahmet Yassavi'nin ustazı, ustazı.
Ustası.
O, o öğretmiş her şeyi de. Kur'an'ı her şeyi burada o ona öğretmiş. Onun şahirti olmuş bizim şey Hoca Ahmet Yassavi. Burada e, Arslan Bab gelmiş. Arslan Bab'ın atı, şunun adı kim dediniz?
Salman Farsi, Salman.
Salman Farsi olmuş. Farsı'dan gelmiş o. O Farsı'dan gelmiş, kurma vermiş Hoca Ahmet Yassavi. Bir tane kurma vermiş.
Arslan Bab mı vermiş?
Arslan Bab vermiş.
Tamam.
Arslan Bab vermiş. O Arslan Bab verirken, kurmanı alırken Arslan Bab ölmüş. Can teslim etmiş.
Hı hı.
Orada Hoca Ahmet Yassavi elinde alıp bunu ne yapacağım dese kulağına ses gelmiş. Yanında kimse yok. İkisi gana var. Başka kimse yok.
Tamam.
Ses gelmiş. Oku cenaze demiş. Cenazesini oku demiş. Bir baksa arkası dolu adammış. O ferişteler de, melekler.
Melekler.
O canazasını okumuş. O zaman canaza ok, ok, olur, olurken, bitirken şeyler, melekler bu elden ele, elden ele o şu anda kesenesi var ya, yatıp Aslan Baba'nın yatan yer.
Elden ele getir. Aslan Baba'nın yattığı yer. Hı hı.
Oraya gelmiş, orada kalmış. Oraya defnetmiş, mezar yapmış, orada kalmış.
Defnettiler mezarını.
Öyle bir şey.
Şu an e, a- e, Hoca Ahmet Yesevi'nin babası
Hoca Ahmet Yesevi'nin babası İbrahim Ata.
İbrahim Ata,
İbrahim Ata'nın önce biz girdik şey var ya, Mahmut Ata.
Mahmut Ata.
Mahmut Ata İbrahim Ata'nın babası.
Tamam.
İbrahim Ata çok büyük hoca olmuş. Çok büyük alim olmuş. Ondan çok iyi şey Hoca Ahmet Yesevi dünyaya gelmiş de.
Şu anki bu
Bu şey Abdülaziz Baba. Abdülaziz Baba sekizinci asırda ilk buraya şey Müslüman şeydi, bizim dinimizde, Müslüman dinin, İslam dinin Arabiyadan, Mekke'den buraya getiren, ilk getiren buymuş.
göç, gö- gelen Müslüman. Hı. Ç- şeye getiren.
Bu da çok iyi, çok büyük alımmış.
Şeylerle ama bir akrabalık bir şeysi yok değil mi?
Yok.
Mesela Hoca Ahmet Yesevilerle falan hiçbiriyle.
Hoca Ahmet Yesevi'nin akrabalık bir şeysi yok.
Ha. Türbe.
Bu şey, türbe.
Hı hı.
Türbeni on dördüncü asırda, on dördüncü asırda Amir Temir yaptırmış buraya.
Burayı.
Buranı.
Bu türbeyi.
Bu, bu türbeni Amir Temir yapmış.
Bu bunu İbrahim Ata'nı, Karasaş Ana'nı, Mirali Baba'nı, Arıslan Bab, Türkistan, şular барлығını Амир Темір он төртінші ғасырда құрдырған.
İbrahim Ata'nı, Karaşaş'a, Arslan. On dördüncü asırda Amir Temir yaptırmış. İbrahim Ata'nın, bu Abdülaziz Baba'nın şeyin, tür, türbesini, burada Karaşaş Ana'nın türbesini, Arslan Baba'nın türbesini, Hoca Ahmet Yasavi'nin türbesini, hepsini Amir Temir on dördüncü asırda yaptırmış.
Türbesini. Kendi yaptırıyor yani.
Kendi yaptırıyor. Amir Temir de bizim çok büyük şey olmuş. Hep Müslümanların buranın hep büyük e, kolbaşısı, hanı, padişahı olmuş.
Evet, evet.
O yaptırmış bunların hepsini.
Ya o zaten böyle şeylere çok değer veriyordu.
Değer veriyor.
Yani hocalara, e, büyük zatlara çok değer veriyordu.
Evet. Hocalarda. Evet. O
Оригинал. Барлығы здание пока оригинал.
orijinal.
Барлығы.
Orijinal kendi şeyler, taşları hep dokunulmamış.
Ha, hiç dokunulmamış.
Hepsi orijinal. on dördüncü asırda, on dördüncü asırda ne yapsa o duruyor. Bu.
Ya mesela
Жоқ,
Bu biraz
dışarısı.
her şey.
böyle bir şeyler bu, bunlar da yapıyor.
Ha, şimdi bunlar yeni.
Her sene böyle biraz biraz temizlik yapıyor. Ama e, kaburu, kaburgası orijinal duruyor.
Orijinal duruyor. Mesela şu taşlar falan hepsi orijinal.
Tuş, hepsi orijinal abi.
Bak dışarıda o kadar sıcak var. Hani otuz dört otuz beş derece sıcak var.
Hmm. kırk, kırk derece var dışarıda.
İçerisi he, şu an kırk derece aynen.
kırk derece şu an.
Bak içerisi çok serin.
Serin burası çok iyi.
Marisi falan tek.
Teknoloji, o zaman da teknoloji bu şeylerin termo teknoloji o bunlar termo.
He. Aynen aynen evet evet.
Termo teknoloji abi.
Şimdi ise e, Ak Ata Akata'ya geldik. E, burada yatan evliya ise Hoca Ahmet Yesevi'nin ustası, hocası oluyor. Ama orayı göremiyoruz herhalde buradan.
Çok bakımsız yani. Bakmamışlar fazla.
Eski hali nasıl oldu?
Aynı öyle durmuş.
Aynı öyle duruyor.
Hiç, hiç ellememişler dediği gibi.
Biraz bakım yapsalar iyi olur.
Ben şöyle göstereyim size. Ya biraz bakımsız. Hatta üstteki ağaçları da göstereyim. Buradan ne kadar eski olduğunu anlarsınız. Akata dediğim gibi Hoca Ahmet Yesevi'nin ustası, hocası oluyor.
Karaşaş Ana. Hoca Ahmet Yasavi, Hoca Ahmet Yasavi'nin annesi.
Annesinin.
Evet, burası.
Çimkent'te gezerken, yani Çimkent'te böyle devamlı tarihi yerleri görmek mümkün. Her yerde bu şekilde türbeler, camiler ve mimar mimarisi de çok güzel. Şimdi ise e, Hoca Ahmet Yesevi'nin annesinin türbesine geldik. E, Karaşaş Ana türbesi burası. Burası da yine e, İbrahim Ata türbesinin hemen yakınında bulunuyor. Zaten hepsi aynı yerde hemen hemen.
Assalamu aleyküm.
Bismillah.
Ay bak.
Çok eski bina. on dördüncü asırda Amir Temir yaptırmış bu binanı da.
Burası da değil mi?
Burasında. Nasıl yapsa, ne zaman nasıl yapsa aynı öyle duruyor. Başka bakım, başka bir şey, hiçbir şey değişmemiş. Bakım, hiç bakım da yok burada.
Hı hı.
Nasıl oldu? Aynı öyle kalmış.
Çok güzel. Şimdi de Çimkent'teki Eskişehir bölgesine geldik. Burada da şu an tadilat yapıyorlar. Bak şuraya bakar mısın ya? on numara.
Büyük, büyük buradan cadde yapıyor yol. Buradan. Onun için burası biraz şey.
Tadilat yapılıyor.
Bunu geçen sene, geçen sene buran yap bitti. Buran.
Şu tadilatı.
Ha, evet.
Ama çok güzel ya.
Konuşsana diyorum. Sana ne fark var diyor. Sana ne diyor.
Rusya. Rus mu?
Rusça konuşuyor. Onun için ben adını sordum da.
Bugün pazartesi olduğu için bu şey kapalıymış.
Se, Sergey diyor.
Şu anki
Koreymiş.
Kore.
Kore.
Eskişehir'in girişi.
Koreyler de benziyor biraz Kazaklara.
Yarın açılacakmış.
Benziyor, benziyor.
Koreymiş.
Şöyle dıştan ben size yine göstereyim.
Ben Kazak zannettim de onun için diyorum da e, Kazakça konuşsana. Niye Rusça konuşuyorsun diyorum. Söytsem Kazak değilmiş, Koreymiş.
Kadim kapı mı yazıyordu abi?
Yok, Шымкент қала тарихи мәдени кешені. Шымкент шәһәрінің тарихи milli medeni kültür kültür kompleksi burası.
Kapısı mı? Kültür. Heh.
Kültür ortalığı.
Bizim minya, bizim minyatür gibi.
Evet.
Buradan gözüküyor mu? Gün buradan gözükmüyor.
Yalnız şey çıkar.
He?
Güneş tam tepede arkada. Çek.
Çim.
Şım. Şım olmuş da burası hepsi. Yeri, toprak şım olmuş. Şım kalmış. Önce.
Bak çok güzel ya mimarisi falan.
Tay kazan bu.
Çay kazanı mı?
Tay, tay kazan, tay kazan diyor. E, büyük kazanlar.
Tay kazan.
Yemek var.
Yemek kazanı. Böyle çok büyük kazanlarda bu batırlar var ya savaşan.
Hı hı.
O batırlarga yemek yapmış.
Ha.
İçinde bir attı, nemesi bir koydu. Bir bu, bukanı koymuş, öyle yapmış yemek. Bu etna şehir. Etna kal. Eski.
Ha ha.
Etna, etnadı. Milli şehirmiş.
Sanki tarihte geziyormuş gibi. <laughs>
Çaydanlık bu. Büyük çaydanlık bu.
Şu.
Çaydanlık.
Çaydanlık diyor mu? Ne diyor? Bu demlik, demlik.
Demlik, çaydanlık. Aynı doğru, çaydanlık.
Çok büyük ya.
Kazağı öyle diyor. Otau дейді. Отау құрды дейді. Мысалы, mesela, mesela birisi evlense otау құрды diyor.
Heh, aynen otağı kurdu.
O evlendi, kendi ayrı böyle ev yaptı, evini kurdu, evinde kaldı.
Evini kurdu.
Evet. Bu etna avul.
Evet.
Avul, köy. Burası etna. Eski.
Oo, şurası da güzelmiş. Bunun içinde ne var? Bu da çadırın içi. Burada Kazak kültürüyle alakalı etkinlikler yapılıyor.
Burası Çimkent'te Eskişehir bölgesinde kalıyor.
Ben barıp arabamı getireyim bu tarafa.
Tamam. Tamam sen olur abi. Şimdi ise Çimkent'teki Bağımsızlık Parkı'na geldik. Şimdi Çimkent'teki Bağımsızlık Meydanı'na geldik. Burada çekimimizi yaptık. Ee, yarın büyük ihtimal Eskişehir'e tekrardan geleceğiz. Oradan da Aslanbab Türbesi'ne gideceğiz. Buradan ise Türkistan tarafına doğru devam edeceğiz. Ee, Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine gittikten sonra oradan da yolumuzu Özbekistan'a çevireceğiz.